Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle satrançta taşları tanıtacağım. Sonra da babayla satranç oyununu.
Evet. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar, ilk taşımız kale. Kale bu şekilde bir şey. Kale hep hem düz gider, hem de sağa gider, hem de geri gider, hem de sola gider. Sıradaki taşımızın adı at. At bir şeyle at bir taşlarının üzerinden zıplayarak L şeklinde gider böyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ve böyle de gider. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu taşımız da böyle. Şimdi fil. Fil her yöne çaprazdan gider. Böyle gider. Fil her zaman böyle gider arkadaşlar. Bakın. Juba. Çaprazdan gider. Sıradaki taşımız şah. Şah her, her yöne bir kare gider. Şah bir kare gider, bir kare gider, bir kare gider, bir kare gider. Böyle gider şah. Sıradaki taşımız oy. Sıradaki taşımız da vezir. Vezir hep şöyle gider arkadaşlar. Vezir hem çapraz gider, istediği yön çapraz gider, hem de düz gider, arka, sola, sağa gider. İstediği yere gider bu. Sıradaki taşımız. Evet arkadaşlar, piyonları tanıtıyorum size. Piyonlar isterseniz ilk başlarken böyle gidebilirsiniz. Ama bir daha isterseniz iki kare gidemezsiniz. İki kare gittikten sonra hep bir kare gitmeniz zorunda. Çünkü oyunun kuralı öyle. Evet arkadaşlar, şimdi babayla satranç oynayacağız. Gel baba. Ne, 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 merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hadi başlayalım.
Bugün sizlerle satranç maçı oynayacağız.
Evet.
Size taşları tanıtmıştım. Babanınki de aynı.
Ben siyahları seçtim.
Değil mi? Ve ben de beyazları seçtim. Şu anda ilk defa satranç görüyormuşum gibi.
Tamam.
İlk beyazlar başlar.
Tamam. Hadi bakalım.
Değil mi?
Evet. Doğru söylüyorsun. Kuralımız bu.
Hoppa. Baba beni taklit etme. Tamam mı?
Tamam.
Kaleden ziyade bence bir şahı kaçırmalısın gibi.
Niye?
Çünkü birazdan şaha hamle yapacağım. Şah çekeceğim yani. İşte bunları görmen lazım.
Tamam.
Oraya çekmem bir anlam ifade etmiyor. Şah. Gördün mü mesela?
Sıkıştın mı?
Yok.
En azından sıkışmadım.
Sıkışmadın ama vezirini verdin.
Sen nasıl yersin benim vezirimi?
Olsun, o işini tamamladı o.
Hayır, hayır, hayır.
Bir tane.
Hayır, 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 hayır.
Çek onu. Çek. <laughs>
Çekil. <laughs> Ne?
Çek onu.
Çekmem.
Çekmezsen yiyeceğim.
Ben de şunu yiyeceğim.
Evet yani niye uğraştırıyorsun beni değil mi?
O çok işe yarar.
Evet. Ne yapacağım?
Hey, ben bu piyonu yememiş miydim? Bir sürü taş aldım sen.
Peki ne yapacağız şimdi?
Mat olmalısın <laughs> bence artık.
Şahla geliyorum üzerine.
Üzerime geliyorsun.
Aa, olmaz o zaman, onu uyarmalıydık. Tamam hadi yendin, evet. Ya evet. Evet, tebrik ediyorum. Tokalaşalım.
Sen de iyi.
Sen daha iyiydin. Hadi bakalım, kapatalım videomuzu.
Evet arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Ben görmem.